on bir Nisan Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluş günü. Bugüne dair ne söylemek istersiniz?
Bugün Şanlıurfa'nın neyse boş.
Vallahi atalarımız bizi iyi korumuş. Keşke onlar da bizi görseler, duysalar. Yani keşke biz onları görsek, duysak iyi olur.
Peki o güne dair ne söylemek istersiniz?
O güne dahil atalarımız sağ olsaydı hepsinin ellerinden, ayaklarından öperdim.
Ee, on bir Nisan'la ilgili siz bir şey biliyor musunuz?
Vallahi pek fazla bilmiyorum ben.
Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluş günü. Bugüne dair ne söylemek istersiniz?
Haberim de yoktu. <laughs>
Bugün Kurtuluş Günü olduğunu bilmiyor muydunuz?
Ya vallahi unuttum ben. Bu şimdi yazıya baktım.
Hı hı.
Orada yazdı diye aklıma geldi.
Peki bugüne dair ne söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim? Allah mesut etsin. Allah bizi böyle şeylerden kurtulsun.
Bugün on bir Nisan Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluş günü. Bugüne dair ne söylemek istersiniz?
İyi ki kurtardılar bizi.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Yok.
Bugün on bir Nisan Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluş günü. Bugüne dair ne söylemek istersiniz?
Bugün abi hiç bilmiyorum ki. Bir konuş ben size girim.
Bugün on bir Nisan olduğunu bilmiyor muydunuz Şanlıurfa'nın düşman işgalinden?
Yok bilmiyorum. Vallahi sen bir söyledi dayın aklıma geldi.
Bugün on bir Nisan Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluş günü. Bugüne dair ne söylemek istersiniz?
Yani biz Fransızlardan kurtulmuştu.
Abi şanlı oldu işte Urfa. Yani aynen.
Aynen, şanlı unvanını alıyor. Fransızlardan kurtuluşu. İyi ki kurtulmuş yani.
Ulan ne söyleyeceğim? Allah iyisin. Başka ne?
O güne dair bir şey bilmiyor musunuz?
Nasıl olacak? Vallahi yok vallahi bir şey hat, aklıma bir şey gelmiyor.
Vallahi gurur verici bir şey. Her yıl bunu yaşıyoruz. Dolayısıyla geçmiş tarihimizi hatırlıyoruz. Geçmişte çektiğimiz sıkıntıları eee, bir daha anmış oluyoruz.
Bugünün on bir Nisan olduğunu biliyor muydunuz?
Tabii biliyorum.
Eski, e, o güne dair hatırladığınız ya da bildiğiniz bir şey var mı?
Vallahi eskiden eee kurtuluş olurdu. Kurtuluşa gelirdik. Bu üst kısımda eee, özellikle gelirdik, hep piknik yapardık hem de kurtuluşu seyrederdik.
Valla güzel bir şey. Urfa'nın kurtuluşudur. on bir Nisan bizi Fransızlardan kurtarmıştır. Hepsini sürgün etmiştir. Netice budur. Önemli hakkında bizim şehir işte on bir Nisan'dan Fransızları ve Ermenileri burada sürgün etmişlerdi. En güzel bir şey odur yani. Fark budur yani. Güzel bir şey.
Şu anda Urfa'da yaşayan herkese bu konuda hayırlı olsun. Herkesin on bir Nisan'ını kutluyoruz.
Ee, geçmişte bu konuya emeği geçen, bu konuda maliyle, canıyla fedakarlık yapan, bu memleketi bize bırakan insanların da ruhu şad olsun. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Maalesef o insanların bir bedel ödeyerek, maliyle, canıyla, kanıyla bir bedel ödeyerek bize bıraktıkları bu memleketi onların istediği bir şekilde kullanabiliyor muyuz, yaşıyor muyuz? Bu konuda çok emin değilim. Sanıyorum bu konuda onların ruhunu da incitiyoruz. Sanıyorum mesaj yerini almıştır.
Vallahi biz düşmanlardan kurtulduk da başka türlü düşmanlardan kurtulamıyoruz. Benim yaşım altmış beş, ben bundan otuz beş yıl önceki yılları arıyorum. yirmi beş yıl önceki yılları arıyorum. Durumumuz güzeldi o zaman, güzel yaşadık. Arabalar aldık, evler aldık. Yalnız babamız çalışırdı, on baş, on nüfusluk, onumuz yerdik ve aynı zamanda birikim yapardık. Şimdi sözün bittiği yerdeyiz. Ben buraya geliyorum yakınlarım için, gençlerim için. Üzülüyorum. Gidişat iyi değil. Ufukta, yani ufuk karanlık. Ufukta ışık yok.
on bir Nisan kurtuluşuna dair ne biliyorsunuz?
Vallahi biz çocukken böyle esnaf odaların kamyon şey derlerdi. Kamyon kasasına binerdik. Mesela e, kasaplar odası, marangozlar odası şey yaparlardı. E, esnaf olarak kendi elemanlarını gönderirlerdi. Koşu meydanında çete bayramı. O günler daha güzeldi. Şimdi onu yaşamıyoruz.
Milli bir gündür. Düşmanı topraklarımızdan atmışız yerel güçlerden dolayı. Milli bir gündür yani. Güçlerden birlik olmuşuz. Fransızları şehrimizden çıkarmışız yani. Bir dayanışma var, bir birliktelik var yani.
Şanlıurfa'nın kurtuluşu olduğunu biliyor muydunuz?
Bilirim ben, bilmez miyim? Ben üniversite mezunuyum ben.
Bugünün anlam ve önemini hakkında ne söylemek istersiniz?
Yani kurtuluş mücadelesi verilmiştir. Düşmana hasta adam olmadığımızı göstermişiz. Kısaca özeti bu yani.
Allah bizleri korusun, düşmanlardan korusun. Hele hele iki ayaklı düşmanlar çok etrafımızda geziyor. Allah bizleri onlardan korusun. Fransızlar içimize girdi, içimize girdiğinde biz nasıl ki herkes anne baba çocuk bir olup da şehir merkezine indirdik. O Fransızları içimize çıkardık. İnşallah o iki ayaklı şeytanları da içimize çıkaracağız inşallah. Bu vesileyle on bir Nisan Şanlıurfa'mızın Kurtuluş Yıl Dönümünü kutluyor. Nice yıllar diliyoruz. bin dokuz yüz yetmişleri çok güzel hatırlıyorum. Çok güzeldi o zaman. Şanlıurfa'mızın kurtuluşla ilgili örnek veriyorum. İpek Yol'da, e, Kasaptaş'ın orada kutlamalar yapıyorduk. Burada Halil Bahçe'nin orada yapıyorduk. O iyi günler gitti. O iyi günler gitti artık. Biz o günleri çok arıyoruz.
Peki şu anda eskisi gibi o kutlamalar olmuyor mu?
Yok, o eski heyecanı vermiyor. Eski Urfa Kurtuluşu'nda o on bir Nisan heyecanı vermiyor. Biz o heyecanı yaşadığımızda çocuktuk hep beraber, annemiz babamız hadi bugün Urfa'nın kurtuluşu var, hadi gidelim. Meydanlar doluydu ama şimdi bugün Urfa'nın kurtuluşu nerede meydan var?